Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Sağ solu kes çarlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolu olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaları noklar. Tüm oyunlar.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
O people lutem falem, falem.
Bu ben, bu da Merve. Çok
Cemerya, eski samimiyetini yakaladığını düşünüyor musun?
Hayır.
Hayır. Neden? Bir yerde açıklamasını.
Cember hala eskisi gibi hiçbir eksik olmadan devam ediyor. Ama yağ kısmında şu an eskisi gibi bir samimiyetimiz ikimiz açısından da yok. Merve tarafından da ben açısından. Ama asla düşman değiliz. Asla birbirimize kötü değiliz. Sadece şey değiliz. Samimi değiliz. Ama tabii ki de bir derde düşer, bir sıkıntısı olur, bir şey olur. Tabii ki de ilk koşacak insanlar Merve'dir, benimdir.
İki kalp atışı, iki kahkaha. Seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz, sen sırdaşım, sen her yaşım.
Bunu yapan varsa aramızdan elenir arkadaşlar.
Elendi zaten. Elenenler elendi.
Elenenler elendi. O zaman dur ben de.
Elenenler elendi.
Elenenler elendi. O zaman.
En
yakın arkadaşını kaybettiysen bir parmağını indir.
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi, gidemezsin ki.
Yaren'i ezdirmiyorsun değil mi? Gelelim konuya. Ben Yaren'i ezdirmiyorum.
Hepsinin başında birer ölüm perisi, soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta.
Cemre Solmaz mı, Merve Yalçın mı?
Ayrım yapamam ya.
İkisini de çok seviyorsun.
Diyemezsin ki, diyemezsin ki, biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık. Diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, Bir bedende bütünüz biz ellerde.
Evet, Merve'nin de beni savunduğunu gördüm. Çok teşekkür ederim.
Zaten ben gerçekten bir insana kardeşim dediysem, arkadaşım dediysem o insanı bana gerçekten büyük bir hata yapmadan asla ve asla bırakmam. Her zaman yanında olurum.
O zaman ben Yaren Alaca'yı alıyorum.
Birbirlerini çok seviyor, ben biliyorum. Ezgi Zem'le mi Yaren Alaca'yla mı TikTok çekmek?
Yaren Alaca'yla tabii ki.
Uçurumlara bıraktın da gittin. Öğrendim sonradan, inanmam bir daha.
Bitches fuck. It's big bags bustin' out the Bentley band. I know that's right. Big bag bustin' out the Bentley band. Take a member.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin. Böyle gelmiş böyle de gider, kafam senden bile güzel.
Saçlarının rengi geceden, bundan gece sevda. Sen örterken benimle kalbini ağlattın gibi hissimi al çünkü özlüyorum.
Dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Şey değil miydi ya Yaren Alaca?
İkizler Burcu o burada, ben değilim.
Hayır, Berkejuan. Evet. İki tane ikizler burcu. Sizi var ya birbirinize bağlar yerim de neyse. Konu bu değil.
Cemre başına. Düştü amına. Sakla ruhunu bana.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin. Çalınmasın söylenmesin.
Zamanı kaybedene ceza. Cesaretlilik gibi düşün. Doğruluk cesaretlilik gibi. Kaybedene cezayı siz vereceksiniz. Mesela Merve düşürdü ama canı pahasına yere şöyle bir yapışalım yere. Yere.
Efendim anne.
Tamam mı arkadaşlar? Günaydın. Hadi o zaman. Biraz daha gel. Çok.
Dolunay dolunay her günüm dolunay, geceler geceler var.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Allah hepinize sizlerle böyle uğraşacak kadar güzel dostlar versin. Ben böyle bir ailede olduğum için çok mutluyum. Ne yaparlarsa yapsın her şeye razıyım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Karamel çok...
Hayır hayır. Fizik Yalçın yazmayın lütfen. Tahta Yalçın.
Şişeler pahalı. Yine ez yeni benz çok pahalı.
Ben benden soğudun, güldürme beni ne olur.
Bu şarkıyı iyi ki hayatımdasın dediğiniz birine gönderin. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın.
Gaddi Lamborghini pile rang di, mainu kendi e chalave slowly. O pehle gear te, o jadon moddi, o mainu lagni e the one and only. Ay ay, vichare mundiyan de dilan di tu qatil, vakha de mainu kive javengi tu fast. Rab de to gas ni mile a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will be the fire. And my name keeps going worldwide now. So my job is
Her şey senle, ilk aşk belki sen.
A few moments later.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Değiliz biz, Powerpuff Kızlarız.
Olayı çözmeye geldik. Seni de yakalayacağız. Ay, yüzümü acıttı.